Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bugün kafaları suya sokma oyunu oynayacağız. En çok kim durursa o kazanacak arkadaşlar. 3 seans olacak. İyi izleyişler.
Ve 1, 2, 3.
Bir dakika, sokamadım.
Şanslısın.
Gittim arkadaşlar, gittim geldim öbür tarafa.
Birinci oldum arkadaşlar. Şimdi ikinci seansımıza.
İlginç.
Ama benim kafam girmiyor ki buna.
Nasıl girmiyor?
Girmiyor. Çok yüksek şurası.
Benimki de yüksek ama ben sokabiliyorum. Benden sonra sokma, aynı anda sokacağız.
Ama yapamıyorum.
Birinci oldum.
Neyse tamam hadi.
Bir. Başladı hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar ikinci oldum. İkinci oldum. Şimdi üçüncü seansımız.
Hiç dayanıklı değilim suya.
Bir.
1, 2, 3, 4.
2, 3.
Sana okunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar akşam ezanı okunuyor. Bağırmayın lütfen.
Arkadaşlar üçünde de birinci oldum. Bir tane de bize ekleyelim mi? Var mısın?
Varım. Bunu da kazanacağım bak.
Bir tane de ayrı olarak ekliyoruz arkadaşlar.
Bunu da kazanacağım.
Bunda kim kazanacak?
Suyun çok kötü.
Ben dirençliyim. Bir.
2, 3.
Yine kaybetti.
Yine ben kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ecrin'cim suyu içmiş galiba. Çık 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 ses geliyor arkadaşlar sudan. Arkadaşlar biz çok eğlendik. İnanın ki çok eğlendik. Size de tavsiye ederiz.
Hadi bir daha.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Neyse hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz.